Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Undefeated isimli bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda arkadaşlar, bu oyunda hemen new game diyelim. Bu oyunda biz bir süper kahramanız. Ve de şehirde görevler yapıyoruz. Helikopter geçiyor. O 20x open diyor. Kaslıyız. Uf, bak düşme bak düşme diyoruz böyle.
Gövde gösterisi yapar böyle. Bak dışıma, bak dışıma, bak dışıma, bak dışıma.
Ne? Örümcek çakması bir tane. O ne la, füze mi lan o? Hop orada dur. Sakin ol bayan. Bu iş bende.
Korkmayın bayan, sizi kurtaracağım.
Bayan değil, kadın.
Evet, onu bulduğumda çoktan ölmüştü.
Bayan değil kadın diyeceksin. Ayol. L ile ileriyor. L1 ile koşuyor. Okey. Allah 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 Allah. İyi misin bayan? Bir daha o roketten... Tövbe estağfurullah, ne yapıyorsun ya? Sen gel lan buraya. Anneni. Kadına şiddet. Orospu çocuğu. Sen şimdi naneyi yemedin mi? İyi.
Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Ne diyor? B ile diyor. Kaldır at diyor. Hatun bekle beni. Arkadaşlar. Uf. Uf. Allah. Şak dedi. Şak dedi. Allah. Bekle beni. Aha. Robot adamlarını gönderdi. Pezevenge bak. Gel lan. Oo, kaç kişisiniz lan? Kareyle vuruyormuşuz. Ya bendeki şeyi görüyor musunuz? Büyük taşak enerjisini.
Büyük taşak enerjisi. Bendeki büyük taşak enerjisi.
Adam sıfır hareket ediyor arkadaş. Adam sıfır sıfır. Hiç umrunda değil. Sık sık. İşlemiyor ki. Süpermenim ben lan. Daha sıkacak arkadaşlar var mı? Allah'a emanet. Komutanım destek birimi istiyoruz. O çok hızlı. Yetişemiyoruz ona. Saldırın eminim. Allah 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 Allah. Oy, aduket yapacağım. Aduket.
Stand up, Daddy. Look at Daddy. You ready?
Uf uf uf. Hareketleri kes. Adam uçtu gitti. Korkak çıktı. Robot sen nereye gidiyorsun lan? Bu da fıs çıktı. Uçabiliyor muyum? İki defa zıpla, LB'ye basılı tut. Ananı avradını. Dur. Aha. Aşağıya da böyle iniyoruz. Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi.
Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle. Süper kahraman inişi.
Süper kahraman inişi. Boom. İşte süper kahraman inişi. Bekle. Gel buraya seni kötü hain, pislik, alçak herif. Anam camı kırdık. Ana cam kırılıyor. Ama arkadaş yükseğe bakmak için böyle mi gideceğiz? Bununla yön veriyoruz. Gel. Sen şimdi naneyi yemedin mi? İyi. Arkadaşlar her şeyi geçtim de ananın. Mübarek bir ben bir oyun öğreneyim bir dur. Adamı yakalayayım, dövüşeceğim. Görmüyorum ki. <gasps> Bana füze, sağ sol, Messi,
Cap a la dreta per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol!
Ronaldo, her şeyim ben. Al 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 al. Al lan al lan al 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 al. Ne dövdüm be. Aha, süper kahraman inişi yap diyor.
Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle. Süper kahraman inişi.
Boom. Anneni ne indim be. Ananı avradını. Karizmaya bak. Uf. Hatunlar bana hasta. Muah, sen ayrısın güzellik. Sen bekle. Sen beni bekle bebeğim. İyi, evet. Kaslıyım biliyorum. Uçarım kaçarım. Hepinize saplarım. Hey komutanım. Bu yavşak çok güçlü. Geri döneceğiz. Süper kahraman işi.
Haritada görevler varmış falanmış filanmış. Salar mısın, ben takılacağım. Açık dünyada arkadaşlar. Elin arabasına vuruyorum, bir şey olmuyor. Arabaya hiçbir şey olmuyor lan. Bu mu yani? Selam güzellik. Erkek arkadaşın var mı erkek arkadaşın? Tam isteyeceğin türde biriyim ha. 1.90'ım. Esmerim. Gerçek hayatta 1.75'im bu arada. Yo 75 de değilim, 1.70'im. Her neyse. 75 nereden çıktı? 1.70'im. Kaslıyım. Daha ne istiyorsun be güzellik? Sen de 1.50'sin. Tam istediğim gibisin. Bakayım. Bir saniye. Lan bir insan dönüp bir şey der lan. Yok kadınlara hayır, asla asla asla. Karakterim bunun bilincinde. Trafik kazası mı var lan burada? Ne yapıyorsunuz lan siz? Öpüşüyorsunuz mu lan? Ha, öpüşüyoruz gece mi? Oloy. Alın size öpüşmek. Help'ti bilmem neydi ya, vatandaşlara yardım et diyor. Gidek de yardım edelim bari. Koş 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 koş. Uf uf. <gasps> Yangın var. Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Hey yetişin de dostlar, tutuşuyorum. Abla sen burada tek başına ne yapıyorsun be gülüm? Burada da bir şey varmış.
Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle. Süper kahraman inişi.
Süper kahraman inişi. Daha da büyük süper kahraman inişi. Aha, siz mi halkı tehdit ediyorsunuz ya? Sen bir git. Sen de bir git. Sen de bir git. Huya huya. Süpermenim oğlum ben. Ölümsüzüm lan ben. Gerçi ölümsüz olup da ne yapacaksam ama. Süpermen olmak da sıkıcı arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorsun. Süper kahraman işi yapalım bari. Yardıma ihtiyacı olmuş. Sarışın taş gibi bir bayan. Neden oyunlarda hep bayanların yardıma ihtiyacı oluyor? Hayırdır? Bir cinsiyetçilik mi var? Erkeklerin ihtiyacı olamaz mı yani kurtarılmaya falan filan. Inter Milan ha? Buyur ablam.
Falan filan Inter Milan diyor. Ben gezeceğim arkadaşım. Sağda solda ne varmış? Haritayı bir dolanalım ya. Burada yüzme bilmeyenler için ecele giden bir köprü var. Güzel köprüymüş bu arada. Yapanların eline emeğine sağlık. Bu bir köprü yapan usta olur inşallah hasta birader. Orada güç var. Burada tost makinesi var. Orada kedicik var. Yani oyun aşağı yukarı böyle arkadaşlar. Devamının gelmesini isterseniz şöyle iyice bir yükselelim de bir dakika. Yüksel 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 yüksel. En yüksek buraya mı çıkabiliyorum? Yani haritası da küçükmüş. Daha fazla Entertainment miydi neydi oyun ismini hatırlayamadım şimdi. <laughs> Daha fazla bu oyunun videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ben Berat, çıktım.